Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü yemeğimiz karnabahar. Kıymalı karnabahar yemeği olacak. Öncelikle bir tencereye ihtiyacımız var. Tenceremizi ocağımızın üzerine alıyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim. Bir orta boy soğanım vardı. Onları da ekliyorum. Arkasından 250 gram kadar kıymam var. Kıymayla soğanın kavrulmasını bekleyeceğiz. Arkadaşlar, kavurma işlemim devam ediyor. Ben kıyma ve soğanı aynı anda attım. Siz dilerseniz farklı şekilde yapabilirsiniz. Ama böyle ikisi de aynı anda piştiğini düşünüyorum. Şimdi rengi dönen kıymamın ve soğanın içerisine doğramış olduğum havuçlarımı, salçamı, 1 yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı da biber salçası kullandım ben. İçerisine baharatlarımı da şimdi atıyorum. 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı da tuz. İçerisine 1 adet de domates ekliyorum.
Alt sosum hazırlandı. Karnabaharlarımı bölmüştüm. Tencereme diziyorum. Karnabaharlarınızı çok küçültmeyin. Çünkü pişme esnasında karıştırırken mutlaka parçalanacaktır. Karnabaharlarımı yerleştirdim. Şimdi de üzerine suyunu ekliyorum. Karnabaharların üzerine kapamayacak kadar, yani yemeği ne kadar sulu istediğinize bağlı. Eğer yemeği sulu seviyorsanız karnabaharların üstünü kapatacak kadar su doldurun. Ama yemek kıvamında olmasını istiyorsanız tam doldurmayın. Yemeğimiz bu kadar. Sadece pişmesini bekleyeceğiz. Arkadaşlar, yemeğimizin pişme oranına bakmak için hem yemeğimizi karıştırıyoruz hem de bir bakalım pişmiş mi? Üsttekileri biraz çevirelim. Videoyu çekerken karabiber atmayı unuttuğumu fark ettim. Birazcık karabiber ekliyorum. Şu anda bakın henüz pişmemiş. Pişmeye devam etmesi için orta ateşte bırakıyorum. Yemeğimizi kontrol ediyoruz.
Gördüğünüz gibi bölünmeye başlamış. Yemeğimiz pişmiş. Yemeğin pişmesi yaklaşık 45 dakikamızı aldı. Servis edebiliriz. Yemeğimizi servis tabağına aldık. Üzerine biraz maydanoz serpiştirdim. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.